Herkese merhaba. yirmi ikinci sezonun onuncu savaşına hoş geldiniz. Bu kez rakibimiz I S O sekiz A. Arkadaşlar zorlayıcı bir ittifaktır ve usta bir ittifaktır tabii ki. Savaşta da çok iyilerdir. Ratingleri de epey yüksektir. Prestijleriyle beraber. Quake, Archangel ve Havok takımını kullanacağım. Archangel'ı sadece bir hero için aldım gerçi. Diğer hepsini Quake ve Havok'la halledeceğim her zamanki gibi. Fix kadro yani. İşte ortadan başlıyor her zamanki gibi yolum. Hep aldığım yol burası. İlk rakibimiz Darkhawk. Quake'le halledeceğim. Güçlendirmelerimizi basıyoruz. Küçüklerinden. Büyük güçlendirmeleri eğer böyle boss savaşları falan verilirse diye saklıyorum. Veya çok kritik savaşları saklıyorum. Sonra kendi internetimizi de açıyoruz. Burada Wi-Fi'ye hiç güvenmiyorum bu savaşları oynarken. Ne olur ne olmaz kendi internetimi kullanırım mutlaka. Onu da hep kontrol ediyorum. Evet, gel git alıkoyma karosu var. Quake'le siper yöntemiyle klasik döveceğiz. Hızlandırdım dövüşü. Evet, rahatça indirdik Darkhawk'ı. Tam saldırı bonusumuzu aldık ilk rakibimizden. O kadar çok ekran hatası oldu ki son savaşlarda hep kontrol ediyorum artık. Evet, sıradaki rakibimiz Kingpin. Bu Kore'ye pek uymamış bence Kingpin. Gene güzel bir seçim ama Kingpin e, overpower moduna girdiği zaman e, rahatça siperlenebiliyor. Ve onu çoğunlukla zaten e, hiddetini açtığı zaman yere düşüreceğiz. Rahat düşürelim diye. Tabi Apokalips kullansak Kingpin'in karşısında çok rahat. Hiç, hiçbir şekilde temizleme yapamaz. Ah, öne çıkandan yakalayacağız inşallah altı yıldızlı bir Apokalips. Evet, burada dayak yiyoruz. Hem geri çekilip hem bize vuruyor. İşte o yüzden tehlikeli. Siper yapıp dövmek. Şimdi işte overpower moduna girdi. Ondan onu siperletip dövmek daha rahat. Yere deviriyorum. Pasif hiddetimizi aldık. Rahatça şimdi L üçümüzü atıyoruz.
Tabii yüzde yetmiş beş canımız kaldığı için şimdi bir tane küçük bir can potu basıyoruz. Yani küçük değil de işte seviye dört olan ama krediyle aldığımız değil. Şöhretle aldığımızı bastım bir tane. Şimdi Ebony'ye gireceğim. Quake kullanarak. Burada uzun mesafeli ilişki var. Güç alternatörü ve ağır top karosu var. Tam Quake'lik. Ee, uzun mesafeli ilişki karosundan faydalanarak canımızı arttırıyoruz burada. Ve sadece ağır saldırı yöntemini kullanıyorum. Hiç temas etmiyor bana. Tabii yanımda vurduğu zaman gene siper yapıyorum arada, bazen el becerisi. Ama daha çok sadece ağır saldırı yöntemini kullanıp Ebony Maw'u da indirdim. Tam saldırı bonusumuzu aldık. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Sırada Doktor Doom var. Onda da Quake kullanacağım. Burada güç çerezi karosu var biliyorsunuz. Ee, bir de yedek iyileşme var. Bu kez e, orta güçlendirmeler bastım burada. Güç çerezi karosu olduğu için el becerisi yöntemini yapmamız gerekiyor. Ve ne olur ne olmaz tabii ki e, yok edilemez güçlendirmesi bastım. yüzde üç, üç hakkımız var. Başta sadece ağır saldırı yöntemini kullanıyorum burada. Sonra yanımda vurmaya başladığı zaman siper yöntemine geçeceğim. Bakın zaten yedek iyileşme deli gibi canını fullledi. Doktor Doom'un R üç olduğu için çok fullendi. Bir de herhalde irade gücü falan fulldür bunun. Sonra iyileşme yeteneğini de fulllemiştir. Evet, blok ya, siper yapa yapa bakın canımız ne hale geldi. Tam saldırı bonusumuzu gene aldık. Evet, şimdi sırada Köstebek Adam var. Bu da R üç. Hala yok edilemez e, güçlendirmesi devam ediyor. Onun yanında bir de yüzde sekizlik mutant basayım dedim. Öyle duruyorlar yani, hiç basmıyordum onları. yüzde sekizliği basayım dedim. Genelde önemli savaşlarda yüzde on ikilik saklıyorum hep. Evet, Mole Man bence Kingpin'den çok daha kolay. Mole Man King, yani Köstebek Adam Kingpin gibi hemen e, zayıflatıcıları temizlemiyor. Ama bazen temizliyor. Ona dikkat etmek lazım. Ondan yok edilemez güçlendirmesinin devam etmesi güzel burada. Yanlışlıkla L birini yeriz falan. Bizi korur rahatça. Karışım ustası karosu var tabii. Gene klasik yöntemimizi kullanıyoruz.
Ağır saldırısını da bize adamla vuruyor resmen canavar. <laughs> Çok çok şey ya bunun ağır saldırısı. Evet, biraz daha rakibin üstünde plazma biriktiriyorum. Ondan sonra L üçümü atacağım daha çok hasar alsın diye. Şimdi atıyorum. Biraz daha bekleyebilirdim gerçi. Acele etmeme gerek yoktu. Ölür, ölür diye düşünmüşümdür ama büyük ihtimalle. Evet, epey canı gitti çünkü gördüğünüz gibi. beş plazmada onun canını yüzde yirmi ikiye getirdi. Evet, burada mesela yakalanıyoruz gördüğünüz gibi. Hemen temizledi bu kez ama üç yok edilemez yükü de kullanılıyor. Sadece şok yiyoruz o yüzden. Ve bu şok sayesinde Havok plazmalarını deli gibi basıyor. Hep patlatıyor onun üstünde arkadaşlar. Bir de üstüne ben L birimi atıyorum. Daha hızlı basıyor plazmaları. Şuna bakın nasıl deli gibi artıyor plazmalar. Artıp artıp patlıyor. Son dakika yok edilemez açtı. O plazma patlamasından etkilenmedi ve ölmedi. Ondan sonra normal vurarak bitiriyorum. Evet, buradan da tam saldırı bonusuyla çıktık. Evet, dümdüz devam edeceğim şimdi. Sonra sağa dönüş yapacağım. Void'e geldik. Bu kez sadece e, kırmızı güçlendirmeden bastım. Sağlık güçlendirmesi. Çünkü bu Void'in karosunda öfke karosu var. Bizim e, çok fazla hasar vermememiz gerekiyor. O yüzden saldırımı yükseltmedim. Sadece canımı yükselttim. Blok yaparken daha az canım gitsin diye. Daha çok canım olsun diye. Evet. E, Archangel'ı Void için almıştım. Çünkü Void hem savunma hero'su olduğu için nörotoksinler sayesinde e, yok edilemez yükünü ortadan kaldırabilir. E, yani tetiklenmemesini sağlayabilir daha doğrusu. Ve Void'in e, korkutma yüklerini, e, zayıflatıcılarını da attırmayabilir. O yüzden çok ideal Archangel. dört tane attım zaten rahatlıyoruz. yüzde yüze çıkıyor çünkü ihtimali. dört tane de. Archangel'ın kopyası çok yüksek değil bende. Bakın inat karosu tetiklenmedi. dört tane nörotoksin olduğu için. Ağır saldırıyı özel saldırı bire bağlayarak rahatça kanama ve zehirlerimi, zehirlerimi atıyorum. Ve onları sonra hemen nörotoksine çeviriyorum. Evet, bir nörotoksin yeterli olmuyor tabii. Onda tetikleniyor her şey. Tabii kombomu yine de ayarlıyorum. Nörotoksine güvenmiyorum her zaman. dört olduğu zaman hariç. Evet, havaya özel saldırı attı burada. Yerimde duruyordum. Hiçbir şey yapmadım gördüğünüz gibi. Ama bu, bunu yapmak tehlikeli. Gene geriye çekilmem lazımdı benim orada. Ya değseydi? Evet. Void'i de indirdik gördüğünüz gibi. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Sırada Storm Pyramid X var. Burada güç odaklanması iki var. Ee, Storm'un özel saldırı ikisinin de engellenemez olma ihtimali olduğu için hiç risk almayıp Quake kullanıyorum. El becerisi yöntemiyle hallediyorum bu kez.
Evet, Storm'u da hallettik. Arada ödüm kopuyor böyle bağlan-, bağlantı hatası verecek. Sav-, aha savaş gitti diye, böyle dövüş gitti diye falan. Evet. Şimdi sırada gece maymunu var. Onda da küçük güçlendirmeler bastım. yüzde on ve yüzde on beşlik bastım. Yine sağlığa gerek yoktu. Sağlığımız iyi. R üç gece maymunu bu. İki misli kararlılık, zırh kırma ve, e, gel git alıkoyma karosu var. Ama canı çok fazla olmayan kırılgan bir hero gece maymunu. Hele Havok iyicene güzel hasar verir buna enerji hasarlarında. Yani iş bir L üçe ve bir, e, alıkoymaya bakar bu gece maymununda. Evet, L ikisini attırmak daha rahat. L birinde çünkü kaçış yükünü geri kazanıyor hemen. Evet, burada tam kaçış yükünü kazandı ve geriye çekildi. Biz de o sırada orta bitiricimizi yapıyorduk. Dayak yedik. Pasif hiddetimiz devam ediyor. Sonra burada tam L üçüme basacaktım. Dayak yedim. Hemen atıyorum. Ve indi gördüğünüz gibi. Evet, bu aslında benim son savaşım, e, dövüşüm olacaktı ama, e, böyle son dakika işte bana bir fight daha verildi. Acele ettik aslında. Hiç gerek yoktu bu fight'ı benim almama. Bir dahakine başka fight'ları atlamaya, atlamak yok dedik sonra zaten. <laughs> Acele etmeyeceğiz. Acil bir durum olmadığı takdirde tabii. Şimdi gene Quake'le dalıyorum buradaki üç kırk beş Mojo'ya. Dövüşleri yani göre, yani oynayış ta-, oynama taktiğimi dö-, on-, Mojo'nun görevlerine göre yapıyorum. Bir darbeden sıyrıl dediği zaman siper, e, bir darbeyi blokla dediği zaman da el becerisi yöntemine kaçıyorum. Ama tabii şanssızlık oluyor. Mojo'nun L biri dolmak üzere burada. E, tam geriye çekil dediğinde ben geriye çekildim şansa. Sonra L biri doldu. Ben onu dövüyorum şimdi normal. Sonra L biri engellenemez olduğunu unutup dayak yiyorum. Ve sonra gene engellenemez olduğunu unutup ölüyorum arkadaşlar. Gerçekten <laughs> yani çok şanssızdım burada. Son dakika görevleri ayarlayamadım ve yüzde altı canı kala öldüm. Neyse ki ama, e, ben buna girmeden önce savaşın garanti kayıp olduğu kesinleşmişti. Skor sekiz on iki miydi neydi? Evet, sekiz on iki idi ben buna girdiğimde. Bundan sonra sekiz on üç oldu benim ölmemden sonra ve böyle kaldı. Kalanı Havok'la indiriyorum.
Tabii bir kill'in çok önemi vardır. Kesinlikle orada ölmemem gerekirdi. Sağlık olsun. Evet, gene mağlubiyetle sonuçlandı dediğim gibi. Evet, sekiz on üç demiştim. Bizim diğer savaş grupları çok öldü. Bu kez M V P iki olduk. Yani normal, normal performa-, performansımızdan çok daha düşük bir performans sergiledik. Son iki savaştır öyle oluyor gerçi. Ama bundan önceki savaş gayet güzeldi. Evet, dokuz killim var gördüğünüz gibi. Şimdi mağlubiyet ödüllerini alıyoruz. Evet. Bu savaşta bu şekilde arkadaşlar. Tabloya bakınca usta rütbe dokuza düştük. Arkadaşlar bir savaş daha kazanmamız gerekiyor yerimizi garantilemek için burada. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.